Merhaba millet, ben Kripto Tefo. Arkanıza yaslanın ve bu nadide içeriğin sonuna kadar tadını çıkartın. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört, günlerden pazartesi. Sizi burada görmek güzel millet. Şimdi ekranda gördüğünüz tablo Nvidia şirketinin hisse fiyatını gösteriyor. yirmi dört saat içinde şirket bu yükselişle iki yüz elli milyar dolarlık değer kazandı ve piyasa değeri iki trilyon dolara yaklaşarak dördüncü en değerli şirket konumuna geldi. EBITDA marjı ise yüzde yetmiş ve bu şirketin operasyonel çalışmalarından kar elde ettiğini göstermekte. Wall Street böyle bir hareketi kaçırıyor. Dijital makinelerin gelecekte nasıl bir rol oynayacağını anlamıyorlar. Evet, iki yüz elli milyar dolarlık bir pay kaçtı şu an. elli bir bin dolardan Bitcoin'i kaçırmak daha acı olabilir. Bitcoin bir tekeldir. Düzenlemelere maruz kalan Visa, Adalet Bakanlığı'ndan e-posta alıyor. Herhangi bir güven birimine yanıt vermek zorundalar. Böyle bir postayı Nvidia da alsa buna yanıt vermek zorundalar. Bitcoin'de ise böyle bir posta durumu yok. Hepinizden kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum dostlarım. Bitcoin neden çılgınca olsun? Birkaç yıl içinde bir gün üç milyon Bitcoin gerekli olacak. Bu Nvidia'nın başına gelebiliyorsa neden Bitcoin'in başına gelmesin? Bugün Nvidia hissesi sekiz yüz doları aşıyor. Ki tezim şu, Bitcoin uzun vadede Nvidia'nın performansını geride bırakacak. Bugün Nvidia yirmi beş yaşında, Bitcoin ise daha on beş yaşında ve bir trilyonluk endüstri halinde. Nvidia ise iki trilyona yakın. Size şunları söyleyeceğim. Bitcoin on sekiz aydan kısa sürede bence Nvidia'nın piyasa değerini geride bırakabilecek ve Facebook'da, Google'ı ise e, ilk aşamada yavaşça ilerlemeye devam edecek, yani takip edecektir. E, Bitcoin'de ilerleyen zamanlarda dediğim bu süreçlerde anlık olarak bakın sadece bir saatlik mumlarda dahi sekiz ila on bin dolarlık tek mumlar göreceğiz dostlar. Ama hemen sevinmeyin, e, bu mumlar her iki yönde olacaktır. Tek bir saatte sekiz bin dolarlık bir düşüş görsem de endişelenmezdim. Kendinizi bu volatiliteye hazırlamalısınız ki e, o an geldiğinde endişeye, paniğe kapılıp boşu boşuna e, acil panik satışlar yapmayasınız. Şimdi gelin Uniswap üzerinden e, konunun biraz daha derinlerine inelim. Ekranda gördüğünüz yükseliş zamanında Uniswap ile ilgili ekstrem sosyal medya haberleri, herhangi bir FOMO veyahut da trend olan bir konu yoktu. Ama Uniswap e, fiyat değeri dakikalar içinde yedi dolardan on beş dolarlara kadar yükseldi.
İşte bu durum Bitcoin'de de gerçekleşebilecek. Dünya üzerinde daha fazla insan Bitcoin'de neler olduğunu anladıkça C X P'den, e, ülkemizde bulunan B I S yüzden yani borsadan Bitcoin'e geçtiğini görmeye başlayacağız. Yani temelde bu süreçte başımıza gelen tüm kötü şeyleri kenara attık dostlarım. Hem Luna faciasını hem F T X faciasını. Adamlar şu an hapiste ve şu an Bitcoin'in ne yapması gerekiyorsa yapmasına izin vermemiz lazım. Bitcoin konusunda şimdiye kadar olmadığım kadar iyimserim. Bitcoin almaya da devam ediyorum. Veriler açık millet. Nvidia ve diğer firmalardan bazıları geleceğin evrenin tamamen dijitalleştirilmeye doğru evrildiğini, dijital varlıkların, dijital para birimlerinin günümüzün balonu olan bana göre Amerikan Birleşik Devletleri dolarının yani U S D'nin yerini alabileceğini gösteriyor. Şimdiye kadar alıştığımız dünyadan daha çok yeni dünya oyunlara benzeyecek gibi. Çok çok heyecanlıyım dostlarım. Umarım güzel günler bizleri bekler. Umarım Bitcoin'in çok güzel yerlere geldiğini şahitlik ede, ede, elde edebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz kısa ve araştırma makaleleri tarzında videolar, içerikler üretmeye başlayacağım. Artık e, analiz, coin analiz vesaire tarzında videolar gelmeyecek, haberiniz olsun. Biraz daha e, araştırmacı belgesel tarzında videolar atmak istiyorum. Bu iş beni de daha çok e, kamçıladı. Yani motive de ediyor. Araştırmayı da seven bir insanım. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoyu severseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Benim elimde bulunan coinleri, yeni yaptığımız yani bir iki ay önce yaptığım altcoin sepetimi açıklamalar kısmındaki YouTube, Telegram kanalıma giderek görebilirsiniz. Eğer herhangi bir kripto para borsasında hesabınız yoksa veya var ise değiştirmek istiyorsanız açıklamalar kısmında O K X'in indirimli referans kayıt linki bulunmakta. Oradan O K X borsasına kayıt olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere.